Herkese merhaba. Ben Ahsen Eroğlu. Sudum Berkecan. Tamam oldu. Ben antrenörlük mezunuyum. Her şeyden Can'ın suçu.
Ahsen direkt şapkayı falan. Ee,
Hadi hemen atmalısın beni şu an. Titriyorum, bütün kreatin fosfat depolarım bitti. Az önce eski sevgilimin yeni sevgilisini üstün stalk becerilerimle stalkladım. Yelkenci.
oh be.
İki, bir. Gecenin içinde gün ışığı.
Gecenin içinde. Aa gerçekten.
Birin, birin. Şöyle yapıyor. Sette paydos dendiği zaman toz oluyor. Görmüyor değil mi bunu? Ben dans ederek çıkabilirim. Barış olarak.
Dost ar...
Hayatta en tutkulu olduğum şey yağlı boya. Tablolar, yağlı boyalar, boyalar, mavi. Sete baklava gelir, baklavanın yüzüne bakmıyor filan.
Çünkü yemiyorum.
Çünkü neden? Sağlıklı besleniyor.
Evet.
İlk zehirlendiğim şey. Tamam ve pekilerden oluşuyor.
Verme.
Kalorifer.
Ne on?
Mesela Canan'la çalışırken onun kahkahası beni müthiş, bunu kendisi de biliyor, müthiş motive ediyor. Yani yeter ki gülsün, ben oynamaya hazırım. Öyle.
Amors.
Amors.
Evet ya, Amors'u ben de anlamamıştım hiç.
Ne? Amors aşağı, amors yukarı, arkaya geçelim, amors alalım, öne geçelim, amors. Amors. Park ederken kendi arabama çarptım çünkü. Tamam ve pekilerden oluşuyor. Sizin için araştırdık. Ezber mi yapayım, dedikodu mu yapayım? Balık yağı. Hmm. Saçımı röle, röle yap, söyleyemem, rulo. Böyle döndüremedi, elinin takıldı.
Dilde de...
Okey. <laughs> Anladım. Kuruyor yani. Susuz kalmışım çalışmaktan. Vizyonun bir göbeği var. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Deniz Can bir kere bana zeytin getirmişti. Benim e, abur cuburum zeytin. Yani bulduğum yerde yerim. Acımam. Özel bir ilişkimiz var.
Hmm, söyleyeyim mi?
Orada. Neydi?
<laughs> Ben hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum.
<laughs> Neydi?
Söyle. <laughs> Söyle, seni, seni açmaya çalışıyorum.
E, Yağmurdu.
Öpüşme sahnesi öncesi sucuk yersen bir gol olur.